Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün challenge'ın ikinci günü var. Sabah uyanmak gerçekten zordu. Çünkü bu kedi hiç durmuyor. Beni bütün gece uyandırmaya çalışıyordu. Şimdi Türkçeden başlayacağım. Türkçe'de konum neydi? Hemen hemen unutuyorum yani, düşünün. <laughs> Çünkü çok sabah erken uyanınca böyle oluyor. Cümlede anlatım özelliklerine bakıyorum. Şimdilik videosunu dinleyip tanımlarını falan tamamen anladıktan sonra diğer konuya geçmeyi düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle bugün geçemeyeceğim. Çünkü bu konu gayet uzun. Şimdi ben Türkçeden 1,5 saat çalıştım. Şimdi tarihten video izlemem gerekiyor. Osmanlı'ya daha yeni geçiyorum bu arada. Kültür ve uygarlıktaki videolarımı izleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? İsim yazıyor arkada zaten. Çini. <laughs> Kendi yaptığım şeyi burada sergiliyorum. <laughs> Şimdi tarihe geçiyorum. Buradan videolarımı izleyeceğim. Siz de benimle beraber izleyin.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me.
Allah Allah! Celil Cebbar! Muhini Settar! Vay! Şşt, padişah kombinim nasıl olmuş? Ha? Vallahi ışıklar.
It's alright. It's alright.
Fethiyle Fatih Kırım'ı aldı. Karadeniz Türk Gölü oldu. İpek yolunun kontrolü kime geçti? Bize geçti. Sonra Yavuz Mısır'ı aldı. Baharat yolunun kontrolü bize geçti. Doğru mu? Sonra Preveze ile Kanuni, değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
Bugün matematikten konu tekrarı yaptım. O yüzden buradan test çözdüm. Şöyle. Yine yapamadığım sorular falan da var. Onları da artık sonra çözeceğim. Kalsınlar. <laughs> Bugün challenge'ın ikinci gününü bitirmiş oldum. Toplam 8 saat ders çalıştım bugün. <laughs> Rekor. <laughs> Şimdi de yaptığım şeylerin tiklerini atacağım. Bugün 4 saat hemen hemen tarih çalışmış oldum. 4 tane video izledim. O beni biraz zaten ileriye attı. Matematikte de yine işte soruları çözerken <laughs> cebelleştiğim için <laughs> zamanım o yüzden bu kadar ileriye gidiyor. Bugünü bitiriyorum. Herkese iyi akşamlar.